İlerlet müziği.
Bekle. Geliyor. Hadi. Tek onu atıyorum bir anda.
Hadi.
Attım. Gelsin. Ah.
A
Oğlum bir tane mi atacaktım ben silah?
Evet, bir tane atacaktım. Tek heyecanım buydu zaten.
Ya oğlum o kadar konuştuk ya.
<laughs> Gelmedi ondan sonra.
Terbiyesi
O!
Tüh, gelmedi.
Biz burada o kadar konuş.
Ampitim yüksekti bu arada. Yapacak bir şey yok artık.
Git atmıyor mu daha oğlum zaten alacaksın her şekilde.
<laughs> Nasıl ya?
Allah Allah.
Hayır ya.
Deli etme beni.
Ben
Bora alırsan her şekilde işine yarıyor. İleride almayı planlayacağın karakterler için de işe yarar.
Tamam, ortaya iddia sunmanız lazım bana attırmak için.
İleride zaten atacaksın bu silahı biliyorsun değil mi?
Silah gelir. İkiye vereceğim ya da
Ben kademe iki yapsam kademe iki ne kadar fark ettiriyor? Ben kademe iki yaparım bu arada, dayanamam.
e, kademe iki çok fark ettirmiyor diye biliyorum ama.
Onu alır sen düşünürsün.
Olabilir. Hı hı.
Saldırı bonusu veriyor. yüzde dört artıyor saldırı bonusu. Vuruşlar ise yüzde beş artıyor hasar bonusu olarak.
Güzel aslında.
Hadi. O, aa bir dakika, royalty.
Ya senin rate up'ın da yok ama yani başka bir silah da gelir ona göre.
Gel. Dur bir dakika.
Venti.
Aynen, silah beni önemli.
Venti
Bu arada bir şey diyeceğim, altmış beş oldu.
<laughs>
Abi S R'deki şans buraya da geçti silah konusunda, gelmiyor. Bu kadar fazla bekletti mi gerçekten piti
Çok iyi, çok iyi.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
olarak?
Harika harika.
Aa, özgürlük yemini geldi.
Hadi işte bu lan.
İşte bu lan.
Aa.
Bitti lan bu kadar.
Başardık arkadaşlar.
Feriha başardın.
Bir şey diyeyim mi?
Bu başarı hepimizin lan.
Ben bir şey yapacağım bu arada.
Hadi bas silahı, tamam mı?
Umarım.
Bas anasını satayım, bas ya.
Allah.
Böyle şey olur mu?
Gerçekten basıyor ya.
Evet.
Ya nasıl ya?
Evet, bir tane atacaktım. Tek heyecanım buydu zaten.
Ya o
Yaprak kesen ışık alırım, en kötü ne olacak? <laughs> Bitim varsın canım.
Allah'ım delireceğim.
Bitim varsın.
P C
Bir şey olmaz.
Ay delireceğim.
P C V S ne olur P C V S.
Lan ne yapıyorsun?
Tamam. Tamam.
P C
<laughs>
Lütfen P C V S ne olur.
Kaç ya benim burada? Yazılmıştır artık. Bir tane daha acaba şey gelir mi diye düşünüyorum.
otuz falandı. Üç kere falan attın ya.
Aa, bu arada otuz dört olmuş ha.
Bir şey.
Öyle mi olmuş? Allah Allah.
Geldi mi? A, gelmedi.
Freedom Sworn. Aa, ne? Lan?
<chuckles>
Tüh. <laughs> Tüh. bir, iki, üç seç.
Bazı silahları artı yirmi yap ya, boşuna çöpe atma. Diyeceğim de bir halta yaramıyor zaten.
Onlar zaten dönüşüyor ki geliştirme cevheri olarak.
Hımm.
O yüzden dert değil.
Hımm.
Evet. Özgürlük yemini geldi ya. Özgürlük yemini çıkarmaya çalışıyorum bu arada şu anda yine. kırk dört oldu. elli dört hadi. altmış dört olsun. Bir tane daha özgürlük yemini yalvarırım. Kademe üç yaparım bu arada hiç düşünmeden. Bu arada ben bugün ev, Even'in hesapta wish attım. Yine silahta kaybettim. Bunu nasıl çözebilirim? <laughs> Sen ciddi misin? Oha.
Valla inan bilmiyorum. Selam Meritşah, hoş geldin ve son geliyor. Hadi bir tane daha. Bir tane daha özgürlük yemini yalvarırım kademe hadi.
İki tane atıyormuş, değil mi?
Aa, yaprak kesen ışık çıktı. Olsun, yaprak kesen ışık da güzel, tamam.
Aman içinden.
O zaman yapacak bir şey yok. Son beş yıldız silah alacaktım. Yaprak kesen ışık geldi.
Hadi al haydi.
Ne iki tane iki? Ne iki? İki tane beş yıldızım yok ve bende o bu sefer çalışmaz, tutmaz o.
悪くない目が。
Tamam, ben bu silahı geliştiririm bu arada. Bu silah güzel. Bayağı güzel bu. Buna basalım ama bunun malzemesi var mıdır ki gerçi bende? Neyse, yoksa şu silahlardan harcayayım bari, hiç yerim yokmuş benim. Sen hala wish mi atıyorsun Safkan Bey'in mi? Oha. <laughs> Aa yok. Hesabımı inceleme. Dur önce karakter incelemesi çıksın birkaç tane. Ondan sonra yaparız belki seninkini kazık. Aa, malzemesinin M'si bile yokmuş. Gerçi bugün salı. Tüh, perşembeye kadar beklemem lazım.
A, bizimkiler sonradan geldi ya.
Perşembe günü bunu kasıyorum. Allah senin belanı versin, sese gir diyor.
<chuckles>
<laughs> Feriha sövmeye gelecek. Eyvah.
Se a a!
Söveceğim diyor. Alma Feriha sesi, alma alma.
Doğru. <chuckles>
Bunu aldığım için kızacak bana. Alma sakın. Çok güzel bir silah bu bak.
<chuckles>
Feriha yalnız yani hiç zorlamadı biliyor musun? Silah alırken hiç zorlanmadı.
Evet.
<unintelligible> Gerçekten sen iğrenç bir insan.
<laughs>
Sen sözünün eri hiçbir şeyi hak etmiyorsun. Sen gel bak sen gerçekten bıktım, yıldım ya.
A!
Ya Feriha ya. Ya ben yine seni bastım ben öde.
Git ya.
<chuckles> Kawaii kuşunun çığlıkları.
Yeme yeter ya. Yeter ama bak yeter yani hani bak alamıyorum, alamıyorum.
<laughs>
İstedikçe alamıyorum. Bütün şans sana gidiyor ya. Bir de almış gitmiş maymuna bak.
Ya Feriha. Of, bana bu kadar fazla silah çıkıyor ki ben dayanamadım. Böyle birazcık simetrik gözüksün istiyorum. Ya ben bir de gittim kademe basıyorum.
Ha simetrik. Ha.
Kademe ne kadar fark ettiriyor?
Onu alırsan düşünürsün.
Direkt bastın bir de.
Simetrik gözüksün diye.
A!
Oha! Çok iyisin. A, inanılmaz. Yani gerçekten harikasın ya. Mükemmelsin. Ne diyebilirim ki?
Ya çok fazla geldi ya. Vallahi çok fazla geldiği için ya. Yoksa yapmazdım böyle bir şey. Fazla geldi silah. Ondan ötürü.
Aynen, evet öyle. Kaçta çıkardın?
<clears throat> altmış üçte çıktı yine, normal çıktı ya. altmış üç mü altmış dört mü ne, öyle bir şey çıktı.
Ha, altmış üçte çıktı. Hı hı.
Dur ya. Of.
<chuckles> <chuckles> Ah, gitti.
<laughs> Aa, gittim gerçekten. Ya of.
Hımm. Üzüldü, üzüldü.
Neden üzüldü ki? Ama benim adıma sevinmeniz gerekmiyor mu yani şimdi? Feriha'cığım lütfen, ben kendim böyle bir tane elli elli kazanmışım arda arda iki defa. Ama sen bana gelmişsin, yeterli istiyorsun. Lütfen benim adıma birazcık sevinin ya, silah istedim. Ama sen bahsedin, silah işine yarayacak dedin.
Feriha. <chuckles>
<laughs> Evet, işime yarar bu arada. Ben bu silahı geliştiririm bir güzel.
急がなくてもいいのよ。
Oo. Oo. <laughs>
Mayday.